Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Şu makine takıma bir tekrar bakalım. Hem epey bir talep de var hem de bir şey gördüm, artık onun için bakalım bir. Yani belki bir listelik tadı olabilir, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi makine takıma son baktığımızda ne söylemiştik? Buradaki destek direnç noktalarından trendlere güzel tutunulduğunu, şu noktaya özellikle 4.65'e ve 5.36'daki dirence doğru bir şeyler olabileceğini, bu noktalara, yani şu noktadan dönebileceğini söylemiştik aslında bir harekete geçer ise. Öyle de oldu. Hissemiz hızlı bir şekilde yukarıya hareket yaptı gördüğünüz gibi. Ve yani bu direnci artık boşuna dememişiz herhalde, değil mi? 5.36'dan şak diye satış gelmiş sert şekilde. Gelen satışın sertliği %10-12 dolaylarında arkadaşlar. İşte bilmek böyle kurtarabiliyor insanı şu noktalarda. Buradaki desteğe tutunduğundan beri mesela tutan eden olduysa onlar daha da güzel yürüdü gitti yani. Makine takım için durum bu. Şöyle bir baktığımızda henüz bir ışık görünmüyor. Yeşile geçmemiş 4 saatlikte. RSI'ye baktığımızda ciddi bir bozma yok. Aşağı doğru çakılma. Günlük grafiğe bakacak olsak bir de üzerine. Günlükte daha ilk kırmızıya geçiş olmuş. Bakın bu 50'ler aşağı doğru bir kafayı bükmüş. Ondan sonra da hafif doğrultmuş. Şöyle bir gelecek olsak bakayım. Henüz oradan al gelmemiş. 21'i kırmış. 50'ye gelmiş. Tamam. Tamam. Bu oldu. Şimdi arkadaşlar makine takımı ben şöyle bir beklentiyle listeye almak niyetindeyim. Şimdi bakın burada bir şöyle gösterecek olursam sizlere aynı şekilde burada bir de kanal var. Bakın şöyle bir kanal da mevcut. Hatta bunu daha aşağıdan şöyle bile gösterebiliriz yani. Bu noktayla, ama şu alttaki kısmı nefesi yetmemiş olarak değerlendirip buradaki dirençten öyle de değil, hatta şu şekilde değerlendirmek istiyorum ben. Bakın böyle kalın mumuna denk getirerek buradan şurada da attığı fitillere. Şimdi burada bir de alttan gelen trendimiz vardı biliyorsunuz ki daha önceden bahsettiğimiz. Bakın tam nereden dönüş gerçekleşmiş. Şuradaki iki noktada da 4 saatlik grafik içerisinde buradaki trende temaslar olmuş ve yukarı yönlü olmuş bunlar. Tepki alımı gelmiş bir tık da olsa. Şimdi bu trend demek ki çalışan bir trend. Zaten şuradaki temasları görebilirsiniz. Bakın ocağın sonundan başlıyor bu trend. Burada bir temas, burada bir temas. Şimdi burada tekrardan temas. Daralan bir yukarıya doğru kanal durumu görünüyor şu an için hissede. Şimdi listeye almak için Neden hani listeye almak? Güzel soru. Arkadaşlar burada 4.65 bölgesi var ya, güzel bir liste için stop noktası oluşturabilir. Şuradan bakın aşağı doğru kırsa yine öyle fazla aman aman bir stopta değil görüldüğü gibi %3-4 civarında. Ama yukarıya doğru gitmeye kalkarsa burada hem 5.36 Fibo'ya yolculuk olabilir ya da ben iyice yukarıya da şansımı deneyeceğim derse de %15'e doğru bir yolculuk olabilir. 3 ila 5 arasında bir kar zarar oranı var. Listeye öyle aşırı fazla ekleme de yapmak istemiyorum. Zaten biliyorsunuz ki 30 tane hisse yazmak çok hoş bir şey değil yani. Ben bunu böyle bir yeşillere doğru atayım dursun. Şimdi burada gördüğünüz gibi bakın zikzaklarla gidiyor zaten. Buradan başlamış bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı hop hop yukarı bir daha aşağı. Şimdi buradan aşağı kırarsa bu hareket buradaki trend bozulduğu gibi aslında o bile başlı başına bir güle güle sebebi olabilir. Ama ben illa 4.65'in altına kırmasını bekliyorum demek de bir seçenektir. Bir iki gün bekleyeyim şuradan bir tık uzaklaşırsa demek de bir seçenektir. Trendi takip etmeye diye. Bakalım, kötü bir görüntü yok. Temeli zaten fena değildi diye hatırlıyorum. Bir bakabilirsem şöyle. Evet, karını açıklamış yıllar içerisinde. 3 aylığa geldiğimizde de karla kapatmışlar bu yılı. 4. çeyrek açıklanmışlar aslında da buraya mı düşmedi daha? Şöyle baktığımız zaman da arkadaşlar öz sermayenin yıllar içerisinde sürekli arttığını görüyoruz. Bu artışta piyasa defter değeri vesaire temel olarak sanırım hiç de fena bir durumda değil kısaca söylemek gerekirse. Bir listeye alalım bakalım kendisini. Bu 4.65 rakamını karar noktası olarak kullanaraktan. Şimdi buradaki trende küçük ihlaller olabilir. Zaten şurada bile bir kademe falan atmış gördüğünüz gibi. Ama buranın altına doğru tam kalın mum olarak kırılım görürsek bir de 4.65'in altına giderse o zaman tamam zaten sıkıntı olur. Ama buradaki sanki düşüş şurada bakın bir artık yataya doğru bağlamaya çalışıyor gibi. Endeksten zaten artıda kapatmış gördüğünüz gibi az da olsa. Endeks beklentimizin de şu anlık bir sıkıntı içermediğinden dolayı tabii ki yine bir açılışı görmek lazım pazartesi sabahında. Durum nedir? Bizim o kritik rakamımız neydi? 1554'tü. Onun altına iniyor mu inmiyor mu? Endeks bu çok önemli. İnmediği bir koşulda buralar güzel bir nokta olabilir yani liste için. O yüzden listeye eklemek kanısındayım arkadaşlar. Şöyle uzun vadeli bir şekilde gösterecek de olursak yani güzel gittiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Öyle roket halinde gitmemiş hiç. Ama sakin sakin yukarı yönlü hareketini yapmış. Bunun öncesindeki durumlarına şöyle bakarsak bakın. <laughs> Acayip şekilsiz bir Çanak olur mu? <laughs> En şekilsizinden ama yani. Şöyle. Da yanlış oldu bakın. Şuraya tam üstüne denk getirebilirsem. Heh. 5.10 civarındaymış o da. Çok da bir şey yok zaten aramızda. Onun üzerine bir gidip kalabilse. Bakayım bir şöyle haftalıkta mum olarak nerelerde görünüyoruz. Şu an daha fitil atılmış görünüyor. Haftalıkta yeni bir mum koymamış üzerine. Aslında bu burayı bir kırabilse yukarı yönlü. Kırıp haftalık kapanış falan yapmaya kalksa haftalıktaki çanağı kırmış olacak. Ha, buradan satış yemeye kalkarsa da kulba mulba falan gidebilir iş. Öyle bir durumun olmaması için zaten noktalarımız yakınlarda. Hadi şuradan alayım, en dipten almayayım. 4.41 desek. Bu noktadan 4.41 nereye geliyor? Tabi buraları falan. Yani fena değil hedef olarak baktığımızda. Kötü durmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle haftalıkta bir trend bir şey görüyor muyum diye bakıyorum. Şuradan bir şey çıkabilir. Bir tık daha uzun için bakıyorum bunlara. Evet, burada bir şey var. Ama bunun üstündeyiz zannedersem. Şimdi ona bir 4 saatlikte tekrar bakalım nereye denk geldiğine. Bakacağız, bakacağız. Aç bakalım şurayı. İşte bu geçişlerde. Ha, tam oradan mı satın? Ah, şuna bak ya. Bak bak bak. Bir önceki gitmeye çalıştığında satış yediği yere bakın arkadaşlar. Şurası. Görüyor musunuz? Tam döndüğü yer o uzun vadeli trendmiş. Üzerine çıkmaya çalışırken de burada hem Fibo direnci var hem üzerinde kapatmaya çalıştığı kuvvetli bir direnç var. Haliyle aşağı doğru satış gelmiş. Bakalım bir tekrar denetsin şansını becerebilirse. O beklentiyle bir listede tutalım bakalım. Onun üzerine bir çıkabilecek miyiz? Buradaki yatayın üzerinde hafta kapanışı olacak mı şu 5-10 bölgesinde? Makine takım fena değil. Listemizde dursun bakalım. Ne diyorum ama 4.65 önemli bir rakam. Bunun altına gitmese iyi olur yani. Giderse buradaki beklentiler büyük oranda şimdilik en azından bir rafa kalkar. Biz de listeden çıkartırız. %3-4'lük bir stopla. Sıkıntı değil yani. Öyle fazla bir şey değil. Zaten yapmaya çalıştığımız şey bu biliyorsunuz ki. Potansiyel kar, potansiyel yukarı gitme oranları yüksek olacak. Bir sıkıntı olursa, istediğimiz yönde hareket etmezse de o zaman stop noktası yakın olmalı. Kıstasımız bu zaten biliyorsunuz ki. Güvenli iş yapıyoruz yani. Önce kaybetmeme üzerine kuruyoruz listemizi. Makine takımı da bu bağlamda listeye bir ekleyelim bakalım arkadaşlar. Böyle söylemiş olayım. Zaten bakın bunu sadece bunu izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Listeye ekliyorum diyorsam özet videolarında her gün özet videosu geliyor hafta içerisinde. O hisselere bakıyorum arkadaşlar. Listede olup ayrı video gelmedi diyen arkadaşlar oluyor çünkü listedeki hisseler için zaten bakıyoruz onlara. <laughs> Yani her gün bakıyoruz üstelik.
O yüzden orada bakın listede ne varsa liste videosu yayınlıyoruz. Orada ne var ne yok yazıyorum zaten hatta. Oradakileri merak ediyorsanız, siz de takip ediyorsanız özet videolarına bakabilirsiniz. Ne olduğundan bahsediyorum her gün. Böyle söylemiş olayım makine takım için. Böyle kapatalım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bakalım bir sıkıntı olmaz diye umalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.